Selamlar selamlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi güzel bir şibili tuvaleti çizeceğiz. Şimdi bu çivili tuvalet çizerken ilk yapacağım şey bir tuvalet. Tuvaleti böyle yapıyoruz. Wake yapıyoruz. Wake yapıyoruz. Burayı bir kocaman bir alan açıyoruz. Burayı da tuvaletin şeyi yapıyoruz. Arkadaşlar bunu tuvalet sayın siz. Tamam mı? Sonra içinden böyle vıy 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 vıy. Aleyküm. Brrr, şimdi bir dakika arkadaşlar. Brrr. Böyle. Bir li top. Evet arkadaşlar, bu oldu şu anda. Aferin. Galerime geri dön. Arkadaşlar şimdi bu reklamı geçtiğimizde şimdi galerimize bakın. Bakın ilk bunun yapılış. Bak birinci yaptığım şeyin yapılışı. Hemen size göstereyim. İkinci şeyin yapılışını da göstereyim arkadaşlar. İkinci yaptığımı, sonra üçüncüyü göstereceğim. Brşvildop. Üçüncü de sizle beraber yaptım. Yani şimdi yaptım bu. Evet, şimdi size bir tane insan çizeceğim. Bir dakika arkadaşlar şimdi. Öyle güzel bir insan çizeceğim ki şimdi size arkadaşlar. Ağzınız böyle açık kalacak. Bak şimdi arkadaşlar. Böyle yap. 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 <laughs> Arkadaşlar. Böyle yap. Böyle yap. Böyle yap. Böyle yap. Arkadaşlar bu arada hangi takımlısınız yorumlara yazmayı unutmayın. Ben GS'liyim. Arkadaşlar bu arada bu hangi Galatasaraylı birisi? Galatasaray'dan hangisi bu arkadaşlar? Hangi oyuncu bu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben buraya ismini yazıyorum ama. Gülmeyin ama.
Evet arkadaşlar. Icardi. Ben de Icardi'liyim. Ay, ben de Galatasaraylıyım ama böyle hutu çizdim Icardi neyse. Hadi G S C arkadaşlar S R R R R R R Göster göster cim bom bom R R R R R R Göster göster cim bom bom. Evet, şimdi galeriye dönelim. Bu reklamlar çok benim sinirimi bozuyor. Evet, galeri. Şimdi bakalım bu dördüncü yazdığım şeyi nasıl çizmişim. Icardi gelsin. Arkadaşlar bu arada şimdi takımımı yazacağım. Bakın şimdi. Takımım G S G S G S. Arkadaşlar bu arada böyle burada da <laughs> bölümü bitiriyorum. Ve bunu nasıl yaptığıma bakmak istiyorum arkadaşlar. Evet, galerime geri dön. Galeri. Bakalım bunun Icardi'mi nasıl yapmış. Ay bu ne alaka? Icardi, Icardi. Takım G, takımım G S G S G S. Takımım G S G S G S. Aferin bana. Evet arkadaşlar, burada bitiriyorum. Bulut seleksiyonu. Evet, tamam. Evet. Arkadaşlar kapatıyorum ben videoyu burada. Görüşürüz. Herkese bay bay. İyi akşamlar. Bir dakika saate bakayım. Saat tam 12 geçerken video çekiyorum. Buna bir like, abone olmayı unutmayın. Hayalim 1 milyon abone arkadaşlar. 1 milyon abone olmak istiyorum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi akşamlar. Bay bay. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi günler diliyorum. Ve bay bay.